Merhabalar sevgili Lego severler. Kanalıma hoş geldiniz. Gecikmeli de olsa Sanctum Sanctorum'u sonunda bitirebildim. Muhteşem, güzel, zevkli bir yapım aşaması. Zamanı güzel geçti. Gerçekten çok güzel. 2700 taştan oluşan ve gerçekten güzel bir binamız. Marvel universumundan. Hem bu set arkadaşlar Avengers Infinity War ve Multiverse Doctor Strange Multiverse of Madness filminden alıntı. Yani figürler olarak hem Doctor Strange hem de Infinity War filminden alıntı olacak. Ve o yüzden bu inceleme videosunda tabii ki iki filme de spoiler bulabilirsiniz. Detaylı incelemeye başlamadan evvel arkadaşlar şöyle dışarıdan komple bir göz atmak istiyorum bu sete arkadaşlar. Çünkü ben one take çekim yaptığım için sonra hepsini bir araya getiremeyebilirim. Çünkü bir elimde kamera var. Gerçekten 3 kattan oluşan ve bu 3 katı ayırabileceğimiz ve çatısını da kaldırabileceğimiz ve öteki modular binalarıyla bağlayabileceğimiz bir set arkadaşlar. Hatta ve hatta Daily Bugle'la de güzel bir bağlantı yapabilme imkanımız var arkadaşlar. 9 tane mini figür de oluşuyor. Bu sefer arkadaşlar mini figürlere biraz geç bakacağız. Sonradan bakacağız. Önce bir binamızın incelemesini hazırlamak istiyorum. Sizlere öteki Multiverse of Madness setinden Gargantos Showdown incelemesini komple detaylı bir şekilde hazırlamıştım arkadaşlar. O da bu sete yanında güzel, tabi o uyduğu için tabi Doctor Strange'in filminde büyük bir sahnesi olduğu için onu da bu sete bu videoda koymak istedim. Ayrıca No Way Home setlerinden arkadaşlar Sanctum Atölyesi'nin bunu da inceleme videosunu hazırlamıştım sizlere. Yani binanın alt katından bir alıntı olması Spider-Man, onu da bu filme yakıştırdığım, bu binaya yakıştırdığım için sizlere bu videoda göstermek istedim.
Çatısından başlayalım arkadaşlar. Şahsen benim çatısı çok hoşuma gitti. Hem oynanabilirlik arasından statlarla olması, yani düz olmaması için hoşuma gitti. Ve güzelce buradan ayırabilmemiz de benim çok hoşuma gitti. Filmde çatısının üstünde epey sahneler geçtiği için o yandan da benim böyle sahneleri de canlandırabilecek oyun oynama imkanımız da olması epey güzel. Ve 3 tane şöyle bir portal ayrım şeyleri var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şu üçünü birbirlerinin yerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir kitaphaneye gidebiliyoruz. Biblioteke gidebiliyoruz. Şurada Gargantos'un saldırısı anı ve şurada da Captain America fuarına alıntı şey var arkadaşlar. Ve şöyle kolaylıkla da şey yerinden kaldırabiliyoruz. Tabi bu yanlamasına, bazen önlemesine de şey yapabiliyoruz. Şöyle şurada Doctor Strange'i de içinde bıraktım arkadaşlar. Şöyle dışarıya bakar gibi göstermek istedim. Şeyde bu sahneyi yapmamın sebebi arkadaşlar da kılavuz kitabında öyle gördüğüm için şey yaptım. Tam olarak 3 katı da ayrı ayrı kılavuz kitabı var arkadaşlar. O yüzden bu seti 3 kişi de birden yapabilme imkanı da var. 3 tane kılavuz kitabımız mevcut arkadaşlar. Şimdi binamıza tek tek katlara incelemesini başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere çatısını kolaylıkla böyle kaldırabiliyoruz. Şöyle detaylı çiçekler var. Kavga sahnesi yapabiliriz. Hatta burada şu statlarda binanın üstündeki taşlardan Doctor Strange'in ölü Zombie Strange'in mezarlığını şey yapıyorlar. Epey de güzel. Üçüncü katımız benim şöyle arkadaşlar. Onlara dikkatli bakmak istiyorum. Şurada Doctor Strange'in pelerinini asmak için bir yerimiz var. Çeşitli silahlar. Gargantos'un saldırısı anının bir resmi var. Şöyle şurada gördüğünüz gibi. Ne yazık ki bütün şeyler, gördüğünüz resimler arkadaşlar hepsi yapışkan. Print hiç yok. Ama şu cam print arkadaşlar. O print olması epey güzel. Güzel bir oda. Buraya üçüncü kata merdiven çıkmıyor. Sırf uçmamız gerekiyor. Orada şöyle Şöyle de tam olarak bakma imkanımız da. Hatta böyle daha güzel gösterebiliyorum. Evet. Şimdi Doctor Strange'i de buradan kaldırayım. Sonra mini figürlerde göstermeye unutmama gerek yok. Aslında ben Doctor Strange'in pelerinini de bir figür olarak görüyorum. Çünkü o da kendisi de bir karakter olarak görüyorum. İkinci katımıza gelelim arkadaşlar. Şöyle yine şuradan bakmak istiyorum. Bir kitap bibliotekimiz, kitaphanesi, hepsi yapışkan olmasına rağmen benim çok hoşuma gitti. Böyle çeşitli şeyler Harry Potter setlerinde de var. Şurada Thor sahnesinden sandalye şeyi var arkadaşlar. Bu filmde çeşitli Marvel filmlerinin ayrımı var arkadaşlar. En çok hoşuma giden şu kapının arasında arkadaşlar. Şunu göstermek istiyorum. Şöyle çeşitli dimensiyonlara girebilip şey yapabilmemiz, o benim en çok hoşuma giden şeylerden biri. Şöyle karanlık dimensiyon, şey dimensiyon, çöl dimensiyonu, şunlar. Bunları da şöyle arkadaşlar göstereyim size. Şurada basit bir teknikle gerçekten çok güzel, muhteşem bir şey yapılmış. Yani benim çok hoşuma gitti. Bu kolay, basit ve güzel bir şey. Hemen şunu elime alayım. Tabii şunu şöyle de yapabiliyoruz arkadaşlar. Buradan çıkartıp şöyle içeriye doğru da koyma imkanımız var saldırı anında. Tabii filmde öyle bir sahne tam içeri girişini Sanctum Sanctorum'a girmiyor ama ben şey yaparım. Agent One ve K-Sirius'un resmi şurada gördüğünüz gibi. O da epey güzel yapılmış bence. İkinci katımız bu kadar arkadaşlar. Şöyle kenarda asma için şeylerimiz var arkadaşlar. Şu şeylerden iki tane koymuşlar. Bunu hem dikeyine hem şeylere uçar mini figürleri takmamız için ben şahsen gerçekten çok beğendim. Bunu şöyle şuraya da şu şekilde sonra şuraya asma şurada göstereyim sizlere.
Şu şekilde göstermiş olayım arkadaşlar. Şuradaki statlara takabilmemiz şey var. Bir de çeşitli parçalarla şöyle jumper plates'ler de takıp ayakta uçma şeyini de güzel bir simülasyon yapabilme imkanımız var. Şahsen benim o da epey hoşuma giden şey oldu. Şu mini figürleri sonra mini figürleri gelmeden evvel hemen şimdiden ayırmış olayım ki sonra mini figürlere güzelce göz atacağız elbette. Hemen giriş katını şey yapalım arkadaşlar. Bunu şöyle indirmiş olayım ve kendime yer yapmış olayım. Evet. Burası benim şöyle biraz dar geldi bana. Tabii epey büyük bir oda olduğunu biliyoruz filmden. Ama böyle bu boyayı yetiştirmek için tabii dar olması gayet normal. Ama şuradaki yapım tekniğini çok güzel yapılmış. Kolay, basit bir teknikle gerçekten iyi bir şey yapılmış. Şunu da hemen takmış olayım ki. Evet. Tamam. Şöyle şurada bir dünya haritası, Doctor Strange ve Mysterio'nun kafasıyla bir dünya haritası şey yapılmış. Şu giriş yapışkan arkadaşlar. Kapıyı açabiliyoruz. Güzel, bu da güzel bir teknikle yapılmış. Çok hoşuma gitti. Bir saatimiz var arkadaşlar şurada. Oturma alanı var ve Doctor Strange'in doktorluk şeyi artı iki tane resim. Gerçekten güzel ve burada arkadaşlar bir kat daha saklı. Onu da göstermek istiyorum. Göstermeden evvel şuradaki portaldan bir şöyle bir kütüphanemiz var. İçindeki kitabı da sizlere şimdi göstereceğim. Bir saniye. Evet. Şöyle tam göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi Cagliostro kitabının saklandığı yer. O da güzel bir şey yapmış ve zaman taşını konulan bir yer. Ve 4 3 tane zaman taşı daha var arkadaşlar. O da şöyle bir çöp tenekesinin içinde. Onu da kılavuz kitabında öyle yapmışlar. Ben de oraya koydum arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz bu zaman taşı, bu Infinity taşların hepsi böyle bir 4 tane şeyde. Onu da şöyle şuraya 3 tane de zaman taşı buraya atabiliyoruz. Şöyle koyabiliyoruz. Ve şurada da, içinde de Shady Agres Care Home, yani yine bir Thor'un bir şey göstermek istiyorlar. Herhalde Love and Thunder filmi için de şey olabilir. Tabii Love and Thunder filmi çıkmadığı için onu tam bilemiyorum. İncelemeyi de çabuk yaptığım için başka incelemelere daha bakamadım. O yüzden onu tam bilemiyorum. Yani büyük bir ihtimal Love and Thunder'dan gösterme istiyorlar. Ve şuraya da Shield şeyi gördüğünüz gibi Nick Fury ya öyle bir şey var. Ve şurayı da kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Doctor Strange'in ilk bölümündeki şeyi, Tibet'e gitme şeyi. Wong'un şeyi. Şurada Sinister Strange'in Sinister Strange diyorum. Stephen Strange'in eli, tamir edilen eli ve burada da Thor'un yine pizza şeyi görüyor. Ve şunu da kaldırabiliyoruz arkadaşlar ve arkada bir oda daha gizli. Gördüğünüz gibi şunu da kaldırma imkanımız var. Ve oraya da bakmak istiyorum sizlerle beraber. Şuradan oraya tabii ki giriş de var. Şöyle şey girmeyin diye işaretle beraber şuradan girebilme imkanımız var. Yani bir yan oda daha var. Bu yan odada şöyle şeyler var, aksesuarlar var ve şöyle bir buzdolabı var. Ve şu buzdolabının ardından bir tane de Tesseract orada gizlenmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabii o Tesseract'ın Sanctum Sanctorum'dan ne işi var onu bilmiyorum. Ama ileriki filmlerde belki bir bağlantısı olabilir. Normalde orada şey olmaması lazım. Şöyle bir buzdolabımız var. Şu kalp işaretini I Love New York şeyini Lego taşıyla yapması hoşuma gitti. Şu karaoke şeyi şeyden alıntı olduğunu sanıyorum. Şimdi filmin ismi aklıma gelmiyor. Çinli film Marvel'in. Birazdan aklıma gelir.
Shang-Chi, evet. Shang-Chi'nin karaoke şeyinden alıntı olduğunu sanıyorum. İçinde güzel Hulk ve Iron Man'in içeceği var. <laughs> Ben bu detaylar bildiğiniz gibi ben çok seviyorum. Bu böyle tabii böyle bir ayrıca bir odanın olması da benim şahsen hoşuma gitti. Gerçekten arkadaşlar şimdi son olarak şu binaya şey yaparsak arkadaşlar gerçekten muhteşem güzel bir modüler bina olarak da görebiliriz. Tabii fiyat olarak Marvel seti olduğu için biraz pahalı oluyor. Marvel lisansı da olduğu için. Fakat arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Böyle modüler bina normalde 200 euro. Dediğim gibi 4000 lira civarı, 4000-4200 lira civarı tahmin edeceğim bunun Türkiye fiyatı. Şu anda daha Türkiye fiyatını göremedim arkadaşlar. İnternette bakındım. Lego Store Türkiye'de. Ama Türkiye'de de serbest piyasada satılacağını biliyorum ve ucuza indirimde de bulma imkanımız olacak. Lego eksklusif bir parça değil arkadaşlar. Minifigürlerimize geliyorum ve hemen Wong'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Ne yazık ki minifigürlerimiz pek de fazla güzel değil. Şöyle önce beğenmediklerimi gösteriyorum arkadaşlar. Wong'a bakalım. Şu Wong'a Gargantos'taki Wong setindeki Wong'la göstermek, karşılaştırayım arkadaşlar. Şöyle. 30 euroluk bir sette şöyle güzel bir Wong yapılıyor. Ki filmde daima bu elbiseyi şey yapıyor. Çeşitli universumlara geçmesine rağmen şu Wong yani şey yapmaz. Önemli bir eksik olarak da American Chavez'in bu minifigürler 9 tane minifigür olmasına rağmen American Chavez bu setin içinde mutlaka olması gereken figürlerden biri olduğunu sanıyorum. Fakat şöyle de olabilir. American Chavez'i bu Gargantos'un setinde özel eksklusif bırakmak istemeleri de olabilir. O yüzden belki böyle bir karar vermelerini de tahmin ediyorum. Sonra arkadaşlar Ebony Maw'a geleceğiz. Şöyle silahlarıyla beraber şuraya bakın arkadaşlar.
Hiçbir şekilde. Ki acayip bir karakter Ebony Maw. Yani ondan çok şey yapabiliriz. Sizlere 2017'deki Ebony Maw'u göstereyim arkadaşlar. Bacak printine dikkat edin. Suratına dikkat edin. Print'e dikkat edin. 2022'de 250 euroluk sette şöyle bir tane var. Yani bu benim şahsi şeyim tabi, siz herkes kendi kararı ama bunlar benim şahsi kararım. Exclusive ama güzel bir şey. Karakter olarak çok korktum ben bu Sinister Strange arkadaşlar. Tabi 3 gözlü ve filmin sonunda tabi şey olması biraz, o üçüncü gözü açması beni rahatsız ediyor. Sevmiyorum. Ama hiç olmazsa bacağında print var. Yani ve de printi güzel bir setler diyebilirim. İlk ve tek bu. Ve bu da Doctor Strange Multiverse of Madness filmine ait. Çünkü yine Multiverse of Madness filminde kalmak istersek güzel bir tane de Dead Strange var arkadaşlar. Biz Zombie Strange de diyoruz. Gerçi bu güzel setlerden. Muhteşem güzel mini figür. Ve ana karakterlerden Scarlet Witch. Marvel Universe'un en güçlü şeyi. Ana karakter. Print'e bakın. Tabi suratı kırmızı gözlü. Bu Multiverse of Madness filmi için güzel olmuş ama bacakları print'e bakın. Kol bakın. 4 euroluk mini figür serisinde ki bakın. Bacağını kontrol edin arkadaşlar. Koluna bakın. Dual molded. Muhteşem güzel. Ne yazık ki bu minifigür hiç hoşuma gitmedi. Gerçi filmdeki rolü de Scarlet Witch'in hiç güzel değil ama universumdan universuma geçmesi tabii epey güzel. Şey, Master Mordo'ya bakalım arkadaşlar. Şey olarak rengi sand green olması hoşuma gitti ama gördüğünüz gibi yine bacaklarında print yok, kolunda print yok.
Bir de bunları sizlere eski şeyleri de göstermiştim. Orada ne güzel desenli şeyler var. Gerçekten yani mini figürler için ne yazık ki fazla güzel şey görmüyorum. Ve Doctor Strange'imize bakalım arkadaşlar. Gerçi bacağında print olmasına rağmen yine de standart saç, eski öteki setlerde bulunan saçın aynısı ama şey yine de pek hoşuma gitmedi. Infinity Saga'dan Spider-Man. Hoşuma gitti bu minifigür. Printi çok güzel. Kolunda print var. Bacağı print. Gerçekten muhteşem güzel. Ve Mark 35 Iron Man arkadaşlar. Yeni moldla. Sizlere bunun arasındaki farkı göstermiştim. Ne yazık ki daha güzel şey Doktor bu sete yani çok daha güzel mini figürler bekliyordum arkadaşlar. Spider-Man No Way Home'daki şeyleri Wong da bakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten ne yazık ki şey olabilir. Hele ve hele Daily Bugle'dan sonra o kadar mini figürü olduğunu gördükten sonra buna da güzel bir mini figür şeyi yapabilirlerdi. Ama bina olarak, set olarak bu Daily Bugle'dan sonra ikinci binamız ve şöyle bir Avengers Tower'da güzel bir büyük bir Avengers Tower'da yanına güzel gider diyorum bence. Umarım seneye öyle bir sette çıksa güzel olacak. Şahsen gerçekten ben çok beğendim. Almanızı tavsiye edeceğim bir set. Çeşitli ülkelerde Amerika, Kanada, Avustralya ve Türkiye'de zamlar Ağustos'tan geldiğini duydum arkadaşlar. Almanya'da biraz şanslıyız. Yani o bize Eylül'de gelecek zamlar ama yine de tavsiye edebileceğim setlerden biri. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.